Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere örgülerinizi süslemek için kullanabileceğiniz araba figürünün yapımını göstermek istiyorum. Ayrıca böyle küçük trafik ışıkları şeklinde de lambalar yaptım. Bunların da size nasıl yapıldığını göstereceğim. Arabalarınızı yaparken elinizdeki küçük parça renkli ipleri değerlendirebilirsiniz. Bu arabaların üzerindeki tekerlek kısımları için ise ben böyle küçük gömlek düğmesi diye geçen küçük düğmelerden kullanacağım. Şimdi hazırsanız arabalarımızın yapımına başlayabiliriz. Önce ışıklarımızın yapımıyla başlıyorum. İpimi sabitledim. Sonra dört tane zincir çekiyorum. dört zincirimi çektikten sonra ilk çektiğim zincirimin içerisine gelip batıyorum. İkisini bir çektim. Sonra iki zincirimi çekip üzerine falan dolama yapmıyorum. Bu ortaya oluşturduğumuz yuvarlağın içerisine batıyorum. Buralara şimdi sık iğne yapacağım. Tekrar ortadaki yuvarlağıma battım. İkinci sık iğnemi yaptım. üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane sık iğnemi yaptıktan sonra burada ilk başta oluşturmuş olduğumuz sık iğnemizin kenar kısmına batıyorum. İpimi böyle sabitliyorum. Bir tane zincir çekip ipimi kopartıyorum. İpimi kopardıktan sonra böyle çekip arkadan bu ipimi gizleyeceğim. Şimdi artık ışığımızı tamamladık. Arabamızın yapımına başlayabiliriz. Şimdi arabamızın yapımına geçiyorum. İlk başta ipimi burada sabitleyip sıkılıyorum. Sonra on sekiz tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz zincirimi çektikten sonra tığımın üzerine ipimi doluyorum. Buradan bir, iki, üç tane zincirimi atlayıp dördüncü zincirimin içerisine batıyorum. İkili bir trabzan yapıyorum. Tekrar üzerine doladım. Yandaki zincirime geçtim. İkili trabzan yaptım. Yandaki zincirime geçtim. Yine ikili bir trabzan yapıyorum. Üzerine doladım. İkili trabzanımı yapıyorum.
Şimdi böyle alt sıradaki bütün zincirlerimizin içerisine tek tek böyle ikili trabzanlarımızı yapacağız. Şimdi burada son bir tane zincirim kaldı. Üzerine doluyorum. Son zincirimin de içerisine batıyorum. İkili trabzanımı yapmış oldum burada. İlk sıramız oluştu. Burada üç tane zincir çekiyorum. Böyle ters çeviriyorum. Üzerine doladım. Hemen burada zincirimizin dibindeki trabzanın tepesine battım. Yine ikili trabzanlar yapacağız bu sırada. Alt sıradaki trabzanlarımızın tam böyle tepelerine batıyorum. İkili trabzanlar yapıyorum. Şimdi burada da sıramın sonuna kadar ikili trabzanlarımı yapacağım. Şimdi sıramın sonuna geldim. Son trabzanımın tepesine de batıyorum. İkili trabzanımı yaptım son kez. Burayı yan çeviriyorum. Şimdi burada sık iğne yapacağız. Böyle yan kısımlardan şöyle uçlarına doğru batıyorum. Buralara sık iğne yapıyorum. Kaydırma tekniğiyle biz yukarı doğru çıkış yapacağız. Dördüncü kez yaptım. beş, altı, yedi. yedi kez böyle uç kısımlara batarak kaydırma tekniğiyle yukarı doğru geldim. Şimdi burada yedi tane zincirimi çekiyorum. Bir tane tığımın üzerine doladım. bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanımın tepesine batıyorum. İkili trabzan yaptım. Tekrar üzerine doluyorum tığımın. Aynı yere tekrar batıp ikili bir trabzan daha yapıyorum. Şimdi altı tane zincir çekeceğim. altı zincirimi çektikten sonra bir, iki, üç, dört. Dördüncü trabzanımın tepesine batıyorum. İpimi burada sabitliyorum. Arka kısma doğru dönüş yaptım. Burada ilk başta böyle bir tane zincirimi çektim. Şimdi buralara sık iğne şeklinde içini dolduracağım. iki, üç, dört, beş. beş tane sık iğne yaptım. Şimdi burada trabzanlarımın tam ortasına, tepe kısmına batıyorum. Daha sonra yandaki bu yuvarlağımın içerisine geçiyorum. Şimdi burayı da dolduracağım. iki, üç, dört, beş, altı ve en son şuradaki zincirimin tam içerisine batıyorum. Buradan da böyle ipimi buraya sabitliyorum. En sonda bir tane zincir çektim. Şimdi artık ipimi kopartabilirim. İpimi koparttım. Arabamızı tamamladık. Şimdi bu kopardığımız yerleri de burası arkası olacak. Arka kısmından böyle tığınızla çekerek iplerinizi gizleyebilirsiniz. Şimdi ben bu iplerimi gizleyeceğim. Tekerleğimizi birlikte sizlerle dikelim. Şimdi artık tekerleklerimizi dikeceğiz. Tekerlek yapmak için de böyle küçük gömlek düğmesi var bende. İki tane kullanacağım. Bunu böyle arabamın alt kısmına koyuyorum. İlk trabzan sıramız vardı. Onun içerisine yerleştiriyorum böyle. Şu uç kısma getirdim. Düğmemizin içerisinden böyle çıkartıyorum iğnemi. Tekrardan alt kısma doğru batıyorum. Şimdi alttaki delik kısmından iğnemi çektim yukarıya. Burada sıkı olması için son bir kez daha getireceğim. Tekerleğimizi sıkıladık. Şimdi diğer düğmemi alıyorum. Bunu da bu tarafa dikeceğim. Dediğim gibi ilk trabzan sıramızın içerisine dikiyorum. Arkada ipimi koparmama gerek yok. Şimdi burada düğmemizin ortasında dört tane yuvarlak kısım var. Oralardan karşılıklı iğnemi yukarıya doğru çekip tekrar batıyorum. Şimdi son bir kez daha yapacağım sağlam olması için. Tekerleklerimizi dikmiş olduk. Şimdi arkasında da ipimi koparmadan önce buraya bir tane sağlam olması için içerisinden geçirip düğüm yapıyorum. Sonrasında da iğnemle böyle buradan ipimi geçiriyorum. Ve burada da ipimi kopartıyorum. Arabamızın yapımını tamamlamış olduk. Tekerleklerimizi de diktik. Bu videomda sizlere hem trafik ışığının hem de arabanın nasıl yapıldığını gösterdim. Sizler de böyle arabalar yaparak örgülerinizi süsleyebilirsiniz. Yapmak isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.